Arkadaşlar merhaba. Yeni güvenlik kimlik kartı almış arkadaşlar, güvenlik görevlisi olacak arkadaşlar genelde merak ediyorlar. Ben güvenlik görevlisi olacağım ama ne iş yapacağım? Güvenlik görevlisiyle alakalı hiçbir bilgim yok. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten korkulacak hiçbir şey yok. Güvenlik görevlileri ne iş yapar? Ne kadar maaş alır? Bunlardan net, dümdüz, lafı dolandırmadan size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben beş sene önce güvenlik görevlisi oldum. Kimlik kartımı aldım, başvuru yaptım. Daha o gün işe alındım ve beş seneden beri aynı yerimde, ilk iş yerimde devam etmekteyim. Güvenlik görevlisi olmak zor mu? Arkadaşlar bu kesinlikle ve kesinlikle yerine ve kişiliğinize göre değişir. Gerçekten umursamaz, sakin, vurdum duymaz bir insansanız güvenlik görevlisini her yerde, A V M'de, fabrikada, sitelerde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Genelde insanlar egolarını güvenlik görevlilerin üstünde tatmin etmeye çalışırlar. Burada da otoritenizi sizin kendiniz sağlamanız lazım. Yani siz güvenlik görevlisi olabilirsiniz ama herkes size dümdüz yaklaşamaz. Orada o mesafeyi, o çizgiyi çekebilirseniz, diksiyonunuzla karşı tarafı ezebilirseniz, diksiyonunuzla karşı tarafı kelimelerinizle dövebilirseniz gerçekten bu işi yapabilirsiniz. Dövmek, ezmek gibi kelimeler kullanıyorum. Belki dışarıdan çok kınanacak bir cümle gibi duruyor ama maalesef arkadaşlar yüz kişiyle, yüz elli kişiyle, bazı günler üç yüz kişiyle diyaloğa girdiğinizde gerçekten bu iş buraya kadar geliyor. Ne iş yaparsınız? Er, arkadaşlar eğer ki A V M'deyseniz kapıda beklersiniz, direktörle insanları ararsınız. A V M'de bir kavga, gürültü, patırtı, çatırtı çıkarsa gidersiniz, müdahale edersiniz. İçeriye saklı maddenin girmesini engellersiniz. İçeriden de çalınacak malzemelerin dışarı çıkmasını engellersiniz. Hani yüzde doksan dokuz olarak işiniz budur A V M'de. Sürekli ayaktasınızdır. Bir fabrika ortamına göre daha fazla yorulursunuz beden olarak. Yapılacak işler bunlardır arkadaşlar. Bir fabrikadaysanız, ben fabrikadayım. Sürekli giriş çıkış kayıtlarını alırsınız. Taşeron girenler olur. Onların kayıtlarını alırsınız. İçeride havuz arabaları olur. O havuz arabaları dışarı görevi icabı çıkar. Bunların kayıtlarını tutarsınız. Sevkiyatın kantarlarına bakarsınız. Araç giriş çıkışlarını takip edersiniz. Sevkiyata gelen tırları, kamyonları, malzemeleri ararsınız, haber verirsiniz. Hem güvenlik görevlisi hem sekreter olarak takılırsınız. En başlarda çok zorlanırsınız ama işe adapte olduğunuz zaman gerçekten evinizdeymiş gibi rahat edebilirsiniz. Özellikle amiriniz ve memurunuz, başınızdaki insan gerçekten anlayışlıysa rahat bir şekilde işinizi yapabilirsiniz. Siteleri bilmiyorum arkadaşlar. Sitelerde daha zor diyorlar. Çünkü girenler çıkanlar, alkollü girenler, çünkü özel bir mülk olduğu için alkollü girip çıkanlar da oluyor. İşte misafirleri çok gelenler oluyor. Sitede güvenlik görevlisi hakkında bilgim yok. Eğer ki sitede güvenlik görevlisi olmak istiyorsanız başka videolarda bunu inceleyebilirsiniz. Erkekler için de zorluğu var. Sürekli sakal tıraşı olmak zorundasın. Sürekli efendi olmak zorundasın. Sürekli temiz olmak zorundasın. Bunu normal günlük yaşantımızda da böyle yapıyoruz zaten. Hani kafanızda canlandırdığınız gibi böyle büyük bir şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Maaşlarımız çok düşük. iki bin yirmi altıya gireceğiz şu anda. Kaç para olacak bilmiyorum ama iki bin yirmi altıya girmemize yaklaşık on gün varken benim maaşım yirmi altı bin T L arkadaşlar. Yetiyor mu? Elhamdülillah yetmiyor ama Allah'a da çok şükür diyoruz. Yapacak bir şey yok. Bizim de vasfımız bu kadarmış. Biz de güvenlik görevlisinden nasibimizi, kısmetimizi yirmi altı bin T L olarak alıyoruz. Yan gelirlerimiz, yan haklarımız var mı? Hiçbir şekilde Gelirlerimiz ve yan haklarımız yok. Fabrikadaki herhangi bir olumsuz durumda ilk sizin kafanıza çökerler arkadaşlar. Güvenlik görevlileri genelde suçludur. Haklı da olsa suçludur. Kendini ispat etmekte çok zorlanırlar. Eğer ki pasif ve basık kalırsanız konunun en başında da söylediğim gibi sizin tepenize çökerler ve sizi ezmeye çalışırlar. Maalesef ki sektör bu şekilde böyle oturmuş. Hata payı vermeyeceksiniz. Karşı tarafa da çok tolerans vermeyeceksiniz. İşinizi yapacaksınız, işinizden çıkacaksınız. İş arkadaşınızla çok sağlam, samimi bir diyaloğa girmeyeceksiniz. Vardiyanıza gelip vardiyanızdan çıkacaksınız. Vardiyanızı sorunsuz teslim edeceksiniz. Vardiyanızı sorunsuz teslim alacaksınız. Bu kadar. Güvenlik görevlisi olmak bu kadar kolay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Soracağınız soruları yanıtlamakla mükellefim dostlar.